Pikniğe geldik.
Dikme.
Eniştem Servet ve bizim iş adamı sevgili Muhammed Hüseyin'le birlikte.
Kapı çekme ko. Beni değil kendine.
Bu semtin adı ne? Keçi Gözü. Keçi Boynuzu.
Abi değiştirdim abi, keçi gözü yaptık.
Keçi Gözü Çeşmesi. Sonbaharın güzel bir günü. Bir de burada garip bir şeyle karşılaştım. Bu
İlk defa geliyorum.
Yok. Şey, bu meşe palamudu. Yani meşenin meyvesi,
Tohumu.
tohumu. Bu da meşenin <laughs> neyi de neyi
Taşak. <laughs> Öyle değil ya.
açıklayamıyorum vallahi yani.
O dengim ne getirir hadi.
Meşe, işte bu da meşenin diğer bir ürünü. Nedir? Ama biz çocukken bunu deler, sigara kağıdı yapıştırıp düdük olarak çalardık, sipsi gibi.
Kürtçe dek diyorlar değil mi?
Türkçe dek diyorlar. Türkçesi neyse bilemedim yani şu anda.
Ama siz bunu.
Bir de bizim şeyimiz kaynıyor. Çayımız.
Masin.
İbrik. İbrik mi? Çaydanlık diyelim.
Güm güm.
Masin, masin.
Güm.
Heh.
Gügüm, gügüm.
Gügüm.
Hı.
İkisinden biri işte. Ha.
Bu da benim eniştem Servet İsen.
Ne diyor?
Sevgili Servet, bu şeyin ne olduğunu
Ben ne bileyim abi. <laughs>
işte bu kadar. Yani bu, başka bir şey yok. <laughs> Görüşmek üzere.